Haydi başlayalım o zaman. Başlıyorum hocam. Tamam. Başın öne eğilmesin. Aldırma gönül aldırma. Başın öne eğilmesin. Aldırma gönül aldırma. Ağladın duyulmasın. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma. dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar deli bu sesler oyalar aldırma gön gönül aldırma aldırma gönül aldırma gönül aldırma kursun ata ata biter yollar gide gide biter kursun ata ata biter yollar gide gide, gide biter dünya yata yata biter Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül alma Dertlerin kalınca şaha, bir sitem yola Allah'a Dertlerin kalkınca şaha, bir sitem yola Allah'a Görecek günler var daha, aldırma gönül aldırma Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma ağladığın duyulmasın aldırma gönül aldırma aldırma gönül aldırma gönül aldırma